Merhabalar gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu dersimizde Türk Kültür Medeniyet Tarihi dersi 4. ünite, Türklerde Ekonomi. 4. video, Cumhuriyet döneminde ekonomi konusunu beraber işlemeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur diyelim ama arada yine hatırlatalım. Dersimiz hem 11 hem 12. sınıfta alınabilmekte. Bazı okullarda seçmeli ders adı altında okutulmakta. Bunun yanında özellikle KPSS'de çok ciddi şekilde işe yaramakta. Tabi dolaylı yollardan da TYT'de ve AYT'de soru çıkartmakta. Mesela bu dersimizde Cumhuriyet dönemi ekonomi konusunu işleyeceğiz. Cumhuriyet dönemi ekonomi konusu normalde 12. sınıf inkılap tarihi konusu içerisinde yer almakta. İnkılap tarihi konuları arasında yer almakta. Dolayısıyla an itibariyle 11. sınıfta Türk Kültür Medeniyet Tarihi dersi alan arkadaşlarımız bu videoda bir tık zorlanabilirler. Zira 12. sınıf inkılap tarihini tam anlamıyla görmedikleri için, tabi burada tam anlamıyla derken 8. sınıfta bir inkılap tarihi görmüşlerdi. Oradan ne kadar hatırlarlarsa artık o kadar ne olacaktır anlamaya çalışacaklardır. Ama biz ne yapalım? Gelin hep beraber işimizi kolaylaştıralım. Özetimizi çıkardık. Nasip olursa iki sayfada Cumhuriyet dönemi ekonomisini toparlamaya çalışacağız. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik anlayışa bakmamız lazım önce. İlk başlığımız bu. Ama öncelikle şunu hatırlamamız lazım. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde 20. yüzyılda bir Trablusgarp Savaşı var. Hemen peşinden Balkan Savaşları var. Ki 11. sınıf konusudur Balkan Savaşları aynı zamanda. 1. ve 2. Balkan Savaşı. Sonrasında Osmanlı Devleti bir 1. Dünya Savaşı'na giriyor. Hemen akabinde de bir Mondros Mütarekesi imzalıyor 30 Ekim 1918'de. Ve bu Mondros Mütarekesi'nin askeri, ekonomik ve siyasi bir takım kısıtlamaları var. Şimdi şöyle bir baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önceki döneme Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları, 1. Dünya Savaşı, Mondros Ateşkes Antlaşması. Bu gelişmeler Osmanlı ekonomisini iyice zora sokan gelişmeler. Zaten bir önceki videoyu hatırlarsanız en son Duyunu Umumiye kısmını anlatmıştık. Zaten Osmanlı aldığı dış borçları ödeyemeyip de Duyunu Umumiye ile cebelleşir bir duruma düşmüştü. Ne oldu? Bütün bunlarda Osmanlı ekonomisi zor duruma düştü. Hemen akabinde milli mücadele başladı. Yani Trablusgarp, Balkan, Birinci Dünya Savaşı, tamam Mondros'u kenara aldım. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir de Kurtuluş Savaşı süreci var. Dolayısıyla nedir? Çok ciddi bir ekonomik zorluklar içerisinde gerçekleşmiş bir dönem. Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren, hatta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtığı andan itibaren 23 Nisan 1920'den itibaren asıl kurtuluşun ekonomik bağımsızlık olacağını biliyordu. Yani sadece yurttan düşmanları atmak yeterli değildi. Ekonomik manada da bağımsız bir hal almak gerekiyordu. Bu maksatla 17 Şubat 1923 tarihinde İzmir İktisat Kongresi'ni topladı. Tekrar ediyorum, 17 Şubat 1923'te İzmir İktisat Kongresi. Dikkat! Şu an TYT, AYT hazırlığı yapan, KPSS hazırlığı yapan arkadaşlar daha net anlayacaklar ama 11. sınıf öğrencilerim de bir şekilde hatırlayacaklardır. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanma tarihi ile Lozan Barış Görüşmelerinin tarihi aynı. Yani Lozan Barış Görüşmeleri devam ederken bir taraftan Mustafa Kemal İzmir'de İktisat Kongresi'ni topluyor. Bu Mustafa Kemal'in ekonomiye verdiği önemin göstergesi. Şimdi bu kongrede ekonomik kalkınmanın ilkeleri belirleniyor. Hatta İzmir İktisat Kongresi'nde kitap söz etmemiş ama misak-ı iktisadi kabul ediliyor. Yani ekonomi andı gibi bir şey. Kongrede bir takım kararlar alınıyor. Alınan kararlardan bir tanesi yerli üretim teşvik edilmeli. Girişimciler desteklenmeli, çalışma özgürlüğü sağlanmalı, yasalara uymak şartıyla yabancı sermayeye izin verilmeli deniyor. Nerede? İzmir İktisat Kongresi'nde. O zaman İzmir İktisat Kongresi ile ilgili bizim bilmemiz gereken 3 tane karar var önem arz eden. Atatürk tam bağımsızlığın ekonomik egemenliğin gerçekleşmesi ile olacağını bildiğinden yabancıların elindeki işletmeleri millileştirmeye önem vermiştir. O halde bir daha söyleyelim. Atatürk diyor ki tam bağımsızlık istiyoruz diyor. Tam ekonomik bağımsızlık için yabancıların elindeki işletmeler bizim elimize geçmeli diyor. 11. sınıf tarih dersi gören arkadaşlarım hatırlayacaklar. 4. ünitede. Osmanlı Devleti döneminden itibaren çok ciddi şekilde bir demir yolu yapımı söz konusuydu. Ama bu demir yolları hep yabancı şirketlere yaptırılıyordu. Ve bu yabancı şirketler bu demir yollarını işletmeye devam ediyordu. Şimdi senin ülkenin içerisinde var olan demir yollarını yabancı şirketler işletiyorsa sen tam bağımsız değilsindir arkadaşım. Bak ne yapacak Mustafa Kemal? O Osmanlı Devleti döneminden kalma yabancıların elindeki demir yollarını millileştirmeye önem verecek. Ekonomik bağımsızlık yolunda Atatürk hiçbir kısıtlamayı kabul etmemiştir. Lozan görüşmelerine giden heyete kapitülasyonların kaldırılması konusunda özel talimat vermiştir. Yani demiştir ki İsmet Paşa'ya, Lozan'a giden İsmet Paşa'ya, kapitülasyonları kaldırmadan sakın gelme. Yani Lozan'da bir anlaşma yapılacaksa bizim bir numaralı şartımız kapitülasyon. Çünkü kapitülasyonun olduğu yerde bizim tam bağımsız olmamız mümkün değil. Peki Lozan Antlaşması'nda ekonomik manada hangi meseleler var? Lozan Antlaşması'nın maddeleri arasında bizim için çok önemli gelişmelerden bir tanesi kapitülasyonlar kaldırıldı. Osmanlı borçları karara bağlandı. Hani o ta Kırım Savaşı'ndan itibaren alınan borçlar vardı ya 1854'ten itibaren. Sonrasında Ramazan Kararnamesi, Duyun Umumiye İdaresi vardı bir önceki video. Oradan kalan Osmanlı borçları karara bağlandı. Bu borçların büyük kısmı yeni kurulan Türk Devleti'ne kaldı. Nüfus mübadelesi ile ilgili bir görüşme var. Birazdan söyleyeceğim nüfus mübadelesini. Ve bir de gümrük düzenlemeleri var. Bakın bu dört konu Lozan'da, Lozan Barış Antlaşması'nda geçen ekonomik meselelerdir. Önemli bir durumdur. Soru olarak karşına çıkabilir arkadaşım. Şimdi burada kapitülasyonun kaldırmasını anladık. Osmanlı borçlar meselesini anladık. Nüfus mübadelesi ne demek? Şimdi Lozan Barış Antlaşması'nda şöyle bir madde var. Nüfus mübadelesini içeren.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde bulunan bütün Rumlar yani Yunanlar Yunanistan'a gidecek. Yunanistan sınırları içerisinde bulunan bütün Türkler Anadolu'ya gelecek. Türkiye Cumhuriyeti'ne gelecek. Yani karşılıklı bir takas söz konusu. Karşılıklı bir mübadele söz konusu. Yalnız bu mübadelede şöyle bir ayrıntı var. Türkiye'den Yunanistan'a gidecek Rumlar tamam hepsi gidecekler ama İstanbul ve adalarda yaşayanlar hariç Yunanistan'daki bütün Türkler Türkiye Cumhuriyeti'ne gelecek ama Batı Trakya'da yaşayanlar hariç. Şimdi ne oldu? Anadolu'daki bütün Rumlar, bütün Yunanlar Yunanistan'a gitti. Nüfus mübadelesi neticesinde nitelikli iş gücü Anadolu'yu terk etti. O Rumlar, o Yunanlar nitelikliydi. Yani adamlar bir takım işleri yapmayı biliyorlardı. Cumhuriyet'in ilk yıllarında bu durum ekonomiyi olumsuz etkiledi. Gümrük düzenlemeleriyle ilgili en önemli husus da arkadaşlar Kabotaj Kanunu. Eminim 8. sınıftan hatırlıyorsunuzdur. Bizim denizlerimizde yük ve yolcu taşıma hakkı ve limanları işletme yetkisi sadece Türklere aitse bunun adı kabotajdır. O zaman kabotaj dendiğinde arkadaşım aklına ne gelecek? Denizler ve limanlar. Yani denizlerde yük taşıma, yolcu taşıma ve limanları işletme hakkı Türklere aittir dediğinde bu kabotaj kanunudur. Kabotaj kanununda yük taşıma, limanları işletme, yolcu taşıma haklarını sen Türklere veriyorsan o zaman bu milli ekonomiye geçişte çok önemli bir adımdır. Milli ekonomi yoluna atılmış önemli adımlardan bir tanesidir. Devam ediyorum arkadaşım. Peki gelelim şimdi konunun asıl önemli kısmına. Konunun asıl önemli kısmı Cumhuriyet'in ilk yıllarında uygulanan ekonomi politikaları. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında uygulanan ekonomi politikaları dediğimizde birinci evre ve ikinci evre diye iki bölüme ayırmamız gerekiyor. Birinci evre dediğimiz 1923-29 arası. İkinci evre dediğimiz 1929-1945 arası. Şimdi şöyle diyebilirsin hocam, peki bu 1929'da ne oldu da bu şekilde iki evreye ayrıldı? Bak arkadaşım cevap burada. 1929'da dünya ekonomik krizi yaşandı. Bu ekonomik kriz Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki bu ekonomi politikalarında bir değişime sebep oldu. Peki 1923-29 birinci evrede ekonomi politikası ne? Liberal ekonomi. Peki 29-45 arası devletçilik veya bir başka tabirle karma ekonomi. Peki liberalizm ne demek? Yine burada 11. sınıf tarih dersi gören, an itibariyle gören arkadaşlarım avantajlı. 11. sınıf tarih dersinin içeriğinde 4. ünitede liberalizm kavramı var. Liberalizm devlet ekonomik ve sosyal konularda müdahaleci olmaz. Yani ne diyebilirim ben buna? Serbest pazar ekonomisi. İsteyen istediğini satar, isteyen istediği işi yapar. Devlet hiçbir şekilde ekonomiye ve sosyal hayata müdahale etmez. 23'ten 29'a kadar biz bunu uygulamışız. 29'dan 45'e kadar da devletçilik. Peki devletçilik ne demek? Ferdin yapamayacağı işleri devlet yapar. Tabi burada ferdin yapamayacağı işler derken bunu aslında şöyle söylemek daha doğru.
Özel sektörün yapamayacağı işi, girişimcinin yapamayacağı işi devlet yapar diye düşünmek gerekiyor. Bundan dolayıdır ki devletçiliğe çoğu zaman karma ekonomi denir. Bak dikkat. Fert yani özel sektör yapabildiğini yapıyor. O zaman liberalizm var. Bak ne oldu? Burada da özel sektör vardı. Onun yapamadığını devlet yapıyor. Bir ekonomik modelde devlet ön plana çıkıyorsa bu sosyalizm. O zaman devletçilik dediğimiz kavram liberalizm ve sosyalizmin karması olan bir yapı. Bundan dolayı zaten ona karma ekonomi deniyor. Peki birinci evreyi şöyle bir ayrıntıya bakalım. Bir daha hatırlatalım, 23-29 arası. Serbest piyasa şartlarında özel sektör teşvik edilerek sanayileşme politikası izlenmiştir. Yani devlet ne diyor? Özel sektör diyor, serbest piyasa şartları altında diyor, yapsın, fabrikasını açsın diyor, işini kursun diyor. Devlet bunu ne yapıyor? Destekliyor. Dikkat! Özel girişimcileri desteklemek amacıyla devlet bankalar kurdu. Bu bankalar sayesinde sermaye birikimi hızlandırıldı. Ha şöyle diyebilirsin, bankalar sayesinde sermaye birikimi nasıl hızlanır? Ya benim 3 kuruşum vardır, bankaya yatırırım. Senin 5 kuruşun vardır, bankaya yatırırsın. Onun 10 kuruşu vardır, bankaya yatırırsın. Ne olur, bankada bir sermaye birikir. O işte o sermaye bir girişimciye kredi olarak verilir mesela. Değil mi? Bankanın mantığı budur zaten. Sermaye birikimini hızlandırmak için bankalar kuruldu. Böylece sermaye birikimi sağlanarak, şurada K harfi olacak, birikimi sağlanarak müteşebbislere sanayi yatırımları için kaynak oluşturuldu. Müteşebbis nedir? Özel teşebbüsü yapan kişi. Hani ilerleyen zamanda fabrikatör olacak kişi olan kişi. Hangi bankalar? İş Bankası, Türkiye Sanayi ve Maadin. Burada D harfi yazmışım ben. Şunu karalayalım. Çift A olacak burası. Tekrar ediyorum. İş Bankası, Türkiye Sanayi ve Maadin Bankası. Bakın bu arada bu tek banka. Hani V'den dolayı ayrı bir banka olarak algılamayın. Demek ki o zaman ne yapılmış? Sermaye birikimini hızlandırmak için bu dönemde İş Bankası'yla Türkiye Sanayi ve Maadin Bankası kurulmuş. Ayrıca şeker fabrikası kuracak şirketlere üretim tekeli ve ayrıcalıklar verilmiş. Yani devlet diyor ki arkadaşım diyor, müteşebbis diyor, özel sektör diyor, sermaye sahibi diyor. Yeter ki diyor sen şeker fabrikası aç diyor. Sen diyor şeker fabrikası açtığın anda diyor sana üretim tekeli vereceğim, ayrıcalıklar vereceğim diyor. Yani şöyle diyor, o bölgede diyor bir tek sen şeker üreteceksin diyor. Ama devlet burada ne istiyor? Sen yeter ki şeker fabrikası aç. Bak ekonomi manasında ne kadar zor durumda olduğumuzun kanıtıdır bu aynı zamanda. Mesela şöyle somutlaştıralım. Diyelim ki ben o dönemki özel müteşebbislerden bir tanesiyim. Samsun'da şeker fabrikası açıyorum. Ben Samsun'da şeker fabrikası açtığımda devlet diyor ki komşu illerin hiçbirinde hiç kimse artık şeker fabrikası açamaz diyor. İşte bana verdiği üretim tekeli bu. Yani Sinop'ta, Amasya'da, Ordu'da ne yapılamaz? Artık şeker fabrikası açılamaz. Niçin yapıyor bunu? Teşvik etmek için yapıyor. Bunun yanında bir de bu dönemde Teşvik-i Sanayi Kanunu çıkartılıyor. Ne zaman? 23-29 arası liberal ekonominin uygulandığı dönemde 1927 yılında. Şimdi teşvik-i sanayi Arapça bir kelime. Arapça bir isim tamlaması size verilmişse ikinci kelimeyi başa alıp bir kere daha düşünürsün.
Teşvik-i sanayi neymiş? Sanayiyi teşvik etmek. Ha, fabrika kurulumunu teşvik etmeyle ilgili bir kanun. Teşvik-i Sanayi Kanunu ile müteşebbislere yatırım yapmaları karşılığında ücretsiz arazi tahsisi, belirli ruhsat, harç ve vergilerden muaf olma, devlet tarafından prim desteği, belirli durumlarda gümrük vergisinden muaf olma gibi kolaylıklar sağlanmış. Yani devlet diyor ki kardeşim diyor sen diyor yeter ki diyor fabrika aç diyor. Arazini ben vereyim diyor. Belli vergilerden seni muaf tutayım diyor. Sana diyor prim desteği vereyim, çalışanlarının primini ben karşılayayım diyor. Gümrük vergisinden muaf tutayım seni diyor. Niçin bu? Sadece bir fabrika açılsın diye. Yerli üretimi desteklemek adına. Türkiye'de 1915 yılında 568 tane sanayi işletmesi varken 1927 yılına gelindiğinde 65.245 tane oluyor. Peki yeterli mi? Değil. Gelelim ikinci evreye, 1929-1945 arası. Birinci evrede uygulanan liberal ekonomiden istenilen sonuç elde edilemedi. Devletçilik ilkesi uygulanmaya başlandı. Peki devletçilik ilkesine neden geçildi? Yani liberal ekonomiden devletçi ekonomiye neden geçildi? Bir, yerli sermayenin yeteri kadar güçlü olmaması dolayısıyla. Şimdi bak, teşvik-i sanayi kanunu çıkartıyorsun. Fabrika açın kardeşim diyorsun. Ama fabrika açacak zengin yok. Ya öncelikle bir zengin olacak ki ne yapılsın? Fabrika açılsın. Mesela o dönem çıkartılan Teşvik-i Sanayi Kanunu ve çevresi olan dönemde bir Alpullu'da şeker fabrikası açılıyor. Bir de Uşak'ta şeker fabrikası açılıyor. Başka bir şey yok. Peki koskoca ülkeye iki tane şeker fabrikası yeter mi? Yetmez. Yabancı sermayenin yeterince ilgi göstermemesi, tamam biz Alpullu'da, Uşak'ta şeker fabrikası açtık. Peki bir Alman gelip bizim ülkemizde şeker fabrikası açıyor mu? Yok. Onlar da yeterince ilgi göstermiyor. Üzerine bir de dünya ekonomik krizi patlayınca 1929 dünya ekonomik krizi veya bir başka tabirle Kara Perşembe olarak ifade edilir bu. Kara Perşembe patlayınca bu sefer ne oluyor? Ülkede ekonomi tamamen durgunlaşıyor. Bunun üzerine devlet diyor ki tamam diyor, özel sektör yapabildiğini yapsın. Onun yapamadığını diyor artık devlet yapacak. O zaman ne yapacak bundan sonra? Devlet fabrikalar kurmaya başlayacak. Peki 1929 dünya ekonomik krizi ne? New York'ta bulunan borsa çöküyor 1929 yılında. Ve Amerikan ekonomisi yerle bir oluyor. Ki öyle bir yerle bir olma ki bir gecede yüz binlerce insan işsiz kalıyor. Ve Amerika'da insanlar para kullanmayı bırakıyor, takasa dönüyor. Yani ta böyle ne diyeyim tarih öncesi dönemlerdeki duruma düşüyor. Ve çok ciddi bir ekonomik kriz. Amerika Birleşik Devletleri de dünya ekonomisinin lokomotifi olduğu için zamanla ne yapıyor bu 1929 dünya ekonomik krizi? Tüm dünyayı ve aynı zamanda Türkiye'yi de etkiliyor. Ne oldu? Türkiye'nin dış ticaret hacmi düştü. Dış ticaret hacmi ne demek? Dışarıya mal satmak. Ne oluyor o? İhracat. İhracatımız düşüyor. Türk lirasının değeri düştü. Küçük imalathaneler iflas etti. 1929 dünya ekonomik krizinin ülkemize etkisi.
Ha ne oldu bunun neticesinde? Devletçilik ilkesine dönüş oldu. Zaten küçük imalathaneler iflas ettiğinde, Türk parasının değeri düştüğünde olmayan yerli sermaye tamamen ortadan kalkıyor. Peki devletçilik ilkesi doğrultusunda neler yapıldı? Türk parasının kıymetini koruma kanunu çıkartıldı. Merkez Bankası kuruldu. 1927 yılında Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti kuruldu. Tasarrufu özendirmek için 1929 Dünya Ekonomik Krizi'nin etkilerinden korunmak için birinci 5 yıllık kalkınma planı yapıldı. Birinci 5 yıllık kalkınma planı tasarruf ve yerli malı üretimi özendirilmeye çalışıldı. Evet sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet dönemi ekonomi konusunun sonuna geldik. Dolayısıyla dördüncü ünitemiz Türklerde ekonomi ünitesinde sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşça kalın.